Evet, bir tapınak daha. Yıkmak için o kadar çok uğraşmışlar ki şuraları, köşeleri hep kırmışlar, çıkarmaya çalışmışlar. Bak, yukarıda yetişemedikleri yerlerde yok o. Ama bu aşağıda köşeleri kırmaya çıkarmaya çalışmışlar. Bak, tüm köşeler öyle. Tabii bu asırlardan beri, iki bin yıllık asırdan beri her devirde bir uğraşmışlardır ama işte bunu yapan adam sevgiyle yaptı mıydı? İnanarak yaptı mıydı? Ne diyoruz? Yaptırana hiç bakmıyoruz. İşte o yaptırmış, bu yaptırmış, Zeus yaptırmış. Yapan ustanın hayranıyız. Yapan ustayı anıyoruz. İşte bunlar inançla, sevgiyle.